Balıklar ve yükselen balıklar, madde ve mana alemindeki ilişkilerinde sevgi için kendilerini adayan, kimi zaman da feda eden duygularına teslim ruhlar. 2025 yılı sizler için oldukça değiştiren ve dönüştüren bir yıl olarak geliyor. Çünkü tutulmalar sizlerin burcunda olacak, Balık Başak aksında olacak ve bu da önümüzdeki 9 yılla ilgili önemli bir değişim, dönüşüm yaşayacağınızı, kadersel olarak sizi değiştirecek bir etkinin hakim olacağını gösteriyor. Bu etki aslında 2024 yılının 18 Eylül'ünde Balık burcunda yaşadığımız tutulmayla birlikte başlamış oldu ve bu süreç 2027 yılının Şubat ayına kadar da devam ediyor olacak. Özellikle güneş, yükselen ve ay burçları balık olanlar ve kuzey ay düğümü, güney ay düğümü, balık başak aksında olanlar bu tutulmaların etkilerini çok daha belirgin bir şekilde hissedecekler. Çünkü 9 yıllık bir periyottan bahsediyoruz. Kuzey ay düğümü balık, güney ay düğümü başak olanlar düz kavuşum yaşayacakken tam tersinde kuzey ay düğümü başak, güney ay düğümü ise balık olanlar ters kavuşum yaşayacaklar. Burada hangisi olursa olsun ters düz bizim bilincimizde bir yargı yaratıyor. Kim biri olumlu, biri olumsuz diye ayırt edebiliyoruz. Hayır, hiç de öyle değil. Bu 9 yıl, önümüzdeki 9 yılın evet nasıl geçeceğiyle ilgili bize bir bilgi veriyor. Diyor ki gerçeklik ve hayal arasında his ve sezgi ile birlikte bir seçim yap ama doğru olanı yap. Evet, bir müddet içinden geçerken zorlanabilirsin eğer bir ters kavuşumdan geçiyorsanız. Fakat günün sonunda bu 1,5 yıl içerisinde tutulmalarla birlikte aldığınız tüm kararlar 9 yıl sonraki sizi şekillendiriyor olacak. Ve sonrasında karşılaştığınız kişiden aslında çok da mutlu ve memnun bulacaksınız kendinizi. Eğer bir düz kavuşum yaşıyorsanız yine hayatta sizi dönüştürecek olaylarla birlikte daha rahat akacak. Planlamalarınızı daha rahat hayata geçirebileceğiniz etkiler olacağını gösteriyor. Balık burçları için hangi konu daha fazla gündemde olacak 2025 içerisinde? Elbette bireysel alanınız, kişisel hayatınız, tercihleriniz, fikirleriniz, düşünceleriniz, görüşleriniz, duygularınız, hisleriniz noktasında kendinizi daha çok takip ettiğiniz, tahlil ettiğiniz, geçmiş ve geleceği daha fazla sorguladığınız ve burada gelecekle ilgili hayalleriniz, adımlarınız noktasında daha kalıcı adımlar atacağınız, kendinize daha çok güvendiğiniz, bu dönüşümü, değişimi kabul edip sindirdiğiniz bir etkinin yaşanacağını gösteriyor. Bu yıl derdiniz, gücünüz sizsiniz. Ben ne yapıyorum, nereye gidiyorum, bulunduğum yerden memnun muyum?
Gelecekle ilgili nerede olmak istiyorum? Geçmiş geçti gitti. Şimdi balıklar birazcık da geçmişe bağımlı yaşarlar. Geçmişi unutmaz, sürekli hafızayı tazelerler. Hayır, bu yıl tam tersi oluyor. Kuzey Ay düğümü balıkta yukarı doğru gidiyoruz. Geleceğe doğru, ileri doğru bakmamız ve yol kat etmemiz gereken konular gelecek gündemimize. Burada sistem tabii ki sizin bireysel karar ve görüşleriniz üzerinden bazı sınavları getirecek önünüze. İlişkileriniz üzerinden sınayacak belki. Şanslı olduğumuz alan Jüpiter'in yerleştiği alan aşk hayatınızla ilgili, çocuklarla ilgili, daha kreatif yönlü sanatsal yeteneklerinizle ilgili, hobileriniz, hayatta yapmaktan keyif aldığınız alanlarla ilgili şanslı olduğunuz bir dönem. Yakın çevreyle ilgili konularda özellikle kuzenler, kardeşler, akrabalarla ilgili konularda da yine fırsatları, şansları yakaladığınız, başlattığınız yeni eğitimler, aldığınız yeni eğitimler, ticari girişimler, seyahatler, yolculuklar derken buradan gelecek yardımlarla ilgili zaten şanslı bir döngünün içerisinden geçiyordunuz. Fakat 10 Haziran'la birlikte Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçmesi özel hayatınızla ilgili, yakın çevreyle ilgili, aileyle ilgili konularda da şanslı, olumlu etkileri taşıyacağınızı gösteriyor. İş hayatınız, günlük rutininiz, çalışma ortamınız, alışkanlıklarınız ve sağlığınızla ilgili konularda neleri iyileştirmek istiyorsanız, her neyin hayalini kuruyorsanız, gerçekliğe dönüşsün istiyorsanız uzun vadede geri dönüş alabileceğiniz önemli sağlam adımlar. Sosyal çevreniz, arkadaş gruplarınızla ilgili bir eleme yapmanız gerekebilir. O kadroyu birazcık küçültmek gerekebilir. Ya da ilişkilerinizin güvenilirliğinin, nerede kimin nasıl emek verdiğini birazcık daha fazla gördüğünüz, gözlemlediğiniz, belki de sorguladığınız bir süreci yaşayabilirsiniz. Bu sosyal yaşantınız ve bireysel kararlarınız ve sağlığınızla ilgili birazcık daha dikkatli olmanız gerektiği alanları da bize söylüyor. Yılın ilk yarısı Mars Retrosu'yla bir giriş yaptığımız için seneye de bu alanlarda birazcık daha dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Özellikle bu retronun 15 yıllık bir döngüyü işaret ediyor olması bizi 2009 yılının Ekim ayıyla 2010 yılının Mart ayı aralığındaki geçen süreçte neler yaşadığımızı hatırlamamızla ilgili bir geri dönüş yapmış oluyor. 24 Şubat'a kadar gündemimizde. O yıllarda eviniz, barkınız, işiniz, sosyal yaşantınız, özel hayatınız, çocuklarla ilgili konularda ya da sizin çocukluğunuza denk geliyorsa o yıllar, oralarda neler yaşadınız, neleri kaybettiniz? Oranın bir kıyaslamasını yapacağımız bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Bu süreçte ya bir benzeri konu gündeminize gelecek ya da o dönemde yarım kalmış veya şartlar gereği istediğiniz tepkiyi, tutumu sergileyemediğiniz bir konuyu tekrardan gündeme getirerek burada size yeni bir fırsat sunabilir. Bu yüzden bu Mars Retrosu da hem kimliğiniz, kişiliğiniz ortaya koyduğunuz, göstermek istediğiniz karakteriniz ve aile içerisindeki konular, evle ilgili konular noktasında bize birazcık daha temkinli, dikkatli olmamız gerektiğini, geçmişi doğru okumamız gerektiğini ve bugünü o aylarda, Ocak ve Şubat aylarında doğru değerlendirmeleri yapabilmemiz için ışık tutuyor olacak diyebilirim bu tarihleri taramak. Bizi Venüs ve Merkür Retrosu karşılıyor olacak Koç burcunda. Bu da bize şunu işaret ediyor. İlişkilerimizde kurduğumuz tüm ikili ilişkilerimiz, romantik ilişkilerimiz, eğer evliysek evliliğimiz, eşimizle olan ilişkiler, iş ortaklıklarımız ve kullandığımız iletişim dilinde aksi olmakla ilgili, yüksek çıkışlarla ilgili, daha hırpani bir yerden yaklaşmaktansa, gerçi balık burçlarının mizacına ters ama yine sizin de damarınıza basıldığı zaman tabii ki öyle herkesin söylediği gibi minnoş tatlış burçlar olduğunu söyleyemem balıklarında. Bu yüzden herkesin bir sınırı olduğu gibi balıklarda da aynı etki var. Fakat Merkür ve Venüs'ün Koç burcunda yapıyor olması bu etkiyi daha asi tarafın, hırçın tarafın ön planda olduğu, keskin kararların, keskin sözlerin, sivri dilin, sonrasında geri dönüşü olmayan şeylerin ağzımızdan çıkabileceği ya da duygusal olarak alabileceğimiz kararları, ilişkilerin gidişatını bozabilecek süreçleri işaret ediyor. Burada birazcık daha temkinli ve doğru ilerlemek gerekiyor. Özellikle maddi manevi geliriniz, kaynaklarınız noktasında atacağınız adımlar çok önemli olacak. Burada çalıştığınız alan, statünüz, kariyeriniz, kazandığınız para, finansal kaynakları nasıl değerlendirdiğinizle ilgili sosyal ilişkileriniz üzerinden daha dikkatli olmanız gerektiğini, yapacağınız anlaşmalar, sözleşmeler hem yazılı hem sözlü olarak özen göstermeniz gereken, belki de önemli bir eşikten, dönemden geçiyorsanız da para konuları ile ilgili profesyonelden destek alarak ilerlemekte fayda olduğunu söyleyebilirim. 1 Mart ve 17 Nisan arasında bu retro etkileri devam ediyor olacak. Bu tarihlerde hem iletişime hem de ilişkilerdeki dengelere daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor ki bu Venüs Koç retrosunun bir benzerini biz 2009 yılı ve 2017 yılında da yaşamıştık. O dönemki ilişki dinamiklerini, gelişmeleri, aksiyonları şöyle bir tararsak, takip edersek belki bu dönem için daha sağlıklı kararlar alabileceğimiz şekilde karşılayabiliriz, gözleyebiliriz yaşanacak olayları. Tutulmalar Balık ve Başak burçlarının hangi alanlarını etkileyecek dersek tabii ki bireysel alan, birinci eviniz, kişiliğiniz, kimliğiniz, görüşleriniz, duygularınız, sezgileriniz ve sizdeki değişimle birlikte ilişkiler noktasında da hem romantik hem de sosyal ilişkilerimizde, iş ilişkilerimizde, para kazandığımız, işbirliği, ortaklık yaptığımız ya da işinizde eğer ikinci bir kaynak varsa ikinci bir iş yapmak, biriyle hem ortak olabilirsiniz veya danışmanlık verebilirsiniz. Sonuç itibariyle bir işbirliği, bir yol birliği yapıyorsanız bu kişilerle olan ilişkilerinize, evliliğiniz içerisindeki dengelere, eşinizle kurduğunuz iletişim ve ilişkiye, bazı ilişkilerin, ortaklıkların, evliliklerin bitmesi, restleşilmesi veyahut o noktaya gelinerek bir ortak yolda buluşulabilirse yeni bir başlangıcı başlatabilir bu dönem. Veyahut bekar olanlar için, bekar balık ve başaklar için de ilişki ve evlilik noktasında işi resmiyete bağlayabileceğiniz önemli gelişmeler olacak. Statünüzü, kimliğinizi, bulunduğunuz konumu ve duruşu değiştirecek anlamda. 28 Şubat'ta Balık Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Aslında yıla girişimizle birlikte özellikle 2024 yılının ilk balık tutulmasını 18 Eylül'de yaşadık. Oradan Eylül ayından Mart ayına kadar kendinizle ilgili bireysel yaşantınız, duruşunuz ve görüşünüzle ilgili başlattığınız, karar vermeye başladığınız, fark ettiğiniz bazı konular vardı. İşte artık burada 28 Şubat'la birlikte bir girişimi, yeni bir dönemi başlatacağınızı söyleyebilirim. Bunu işaret ediyor. Hemen ardından ilk tutulmayı yaşıyor olacağız. 14 Mart tarihinde Başak Burcu'nda bir ay tutulması yaşayacağız. 7. evinizde ilişkiler, evlilik ve ortaklıklar evinde olacak. Burada yine destek alabileceğiniz bir etki olduğunu söyleyebilirim. Yardım alacağınız, destek alacağınız bir krizle karşılaşıldığı zaman ya ortaklardan gelecek bir destek ya da evlilik içerisindeki bir krize dışarıdan gelecek bir müdahaleyle yardım alabileceğiniz bir etki var. Sadece doğru okuma, doğru gözlem yapmanız gerekiyor. 11 ve 17 Mart tarihinde doğan Güneş burcu balıklar ve yükselen balıklar içinse 20 ve 26 derece arası olan yükselen balıklar bu tutulmanın etkilerini daha belirgin bir şekilde hissediyor olacaklar. Hemen ardından 29 Mart'ta 9 derece Koç burcunda yaşanacak olan bu tutulmayla birlikte para ile ilgili finansal kaynaklar, maddi manevi geliriniz, kazançlarınız ve bundan bu süreçten, bu zeminden sizin ne kadar memnun olduğunuzla ilgili ve nasıl adımlar atacağınızla ilgili yeni bir süreç var. Burada işiniz ve kariyeriniz noktasında yaşanacak önemli gelişmeler var sizi destekleyecek. Yine buraya yakın çevreden alacağınız destekle birlikte bazı ticari girişimler başlatılabilir, yeni anlaşmalar, sözleşmeler, alacağınız yeni bir eğitim veya kariyer hayatınızda akademik bir kariyere geçiş ya da yarım kalan bir akademik süreç varsa bunu tamamlamak adına yeni bir dönemi başlatacağınızı söyleyebilirim. Burada ise 26 ve 28 Şubat tarihinde doğmuş olan balık burçları, 1 ve 3 Mart arasında doğan balık burçları, yükselen balıklarda ise 6 ve 12 derece yükselen balıklar bu tutulmanın etkilerini daha belirgin bir şekilde hissediyor olacaklar. 7 Eylül'de ise Balık burcunda bir ay tutulması yaşıyor olacağız. Yine burada yılın ilk yarısında yapmış olduğunuz girişim ve değerlendirmelerde kendinizle ilgili önemli kararları almaya başladığınız, hatta 2024'te başlattığınız girişimlerin burada artık neticeye kavuştuğu, tamamlandığı bir süreci gösteriyor ki 3 ve 9 Mart'ta doğan balık burçları belirgin etkileri alırken yükselen balıklar ise 12 ve 18 derece arasında doğmuşlarsa onlar da 7 Eylül tutulmasının etkilerini daha belirgin bir şekilde hissediyor olacaklar. Hemen ardından 21 Eylül'de Başak Burcu'nda bir tutulma yaşayacağız. Bu analitik bir derece olduğu için bize bir sonlanmayı, bir bitişi işaret ediyor. 14 Mart'la bağlantısı var bu tutulmanın. O dönem ilişkilerinizle ilgili emin olamadığınız, karar veremediğiniz her ne varsa bu tutulmayla birlikte bir tamamlanma, bir noktalama süreci gündemdeyken evlilik, ortaklık, işbirlikleri içerisinde yeni bir dönemin başlaması, bir bitişle birlikte yeni bir sürecin ve bu süreçte çevrenizden alacağınız önemli bir desteği gösteriyor. 17 ve 20 Mart'ta doğan güneş balıklar ve yükselen balıklarda 26 ve 29 derece arası yükselen balık burçları daha belirgin ve keskin etkileri alacaklar. Peki balık ve yükselen balıklar için sağlığınızda nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Özellikle el, ayak bilekleri, ayak parmakları, topuklarla ilgili kemik rahatsızlıklarına dikkat etmeniz gerekiyor. Yine göz, göz merceği, göz sorunları ile ilgili konular, sinir sindirim sistemi, alerjik reaksiyonlar, mantar gibi, sedef gibi rahatsızlıklar, solunum rahatsızlıkları ve bağırsak rahatsızlıkları, hormon sorunları, gıda zehirlenmelerine karşı balık burçları daha temkinli olmalılar. Riskli tarihler neler? Yıl içerisinde 3 Merkür Retrosu yaşayacağız. Vereceğim tarihlerde iletişim dilimimize oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle 2 Mart tarihi, 12 Mart tarihi aileyle ilgili, kendi sağlığınızla ilgili, aile fertlerinin sağlıkları ile ilgili, özellikle erkeklerle ilgili. 15 Mart ve 7 Nisan arasında parayla ilgili maddi konular, kaynaklar ve bu noktada yaptığımız seçimlerimizle ilgili yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olmamız gerekirken 18 Temmuz ve 11 Ağustos'ta ise yaşam alanımız, evimiz, ev içerisinde değişiklikler, yapılacak tadilatlar, dekorasyon değişikliği, sözleşme, anlaşmalarla ilgili bazı gecikmeler ve sarkmalar yaşanabilir. 11 Ekim, 23 Ekim, 11 Aralık, 9 Aralık tarihleri de yine 17 Aralık ve 21 Aralık'ı da eklersem iş hayatınız, kariyer hayatınız, aileniz, yaşam alanınız, eviniz ve bireysel seçimleriniz, tercihleriniz noktasında Yaşanacak olaylarda dikkatli olunması gereken, daha sağlam adımlar atılması gereken tarihler olarak ön plana çıkıyor. Peki şanslı güzel tarihlerde neler var? Hangi tarihler değerlendirilebilir? Sosyal çevreniz, sosyal hayatınız, aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konular, sanatsal yetenekleriniz ve eğer yeni bir eğitim almak istiyorsanız, yakın çevreniz ile ilgili konularda da, uzak akrabalarla ilgili konularda da, yurt içi yurt dışı başlatmak istediğiniz her türlü eğitim, proje, ticari girişimlerde şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. 5 Ocak, 17 Ocak ve 19 Ocak sosyal çevreniz ve arkadaşlarınızla ilgili konularda şanslı. 26 Ocak, 1 Şubat, 15 Şubat, 18 Şubat ve 23 Şubat tarihleri de özel hayatınızla ilgili daha sanatsal yönünüz, yetenekleriniz, yaratıcılığınız ve çocuklarla ilgili konularda şansınız sizden yana olduğu tarihler. 8 Mart, 6 Mart, 8 Nisan, 20 ve 20 Nisan ve 20 Mayıs tarihi yakın çevreyle ilgili kardeşler, kuzenler, akrabalar, onlarla birlikte yapacağınız plan programlar, tatil programları, eğitim programları gündeme gelebilir. 17 Kasım, 21 ve 30 Kasım tarihleri ise yurt dışı ile ilgili, hukuksal süreçlerle ilgili yatırımlar, projeler ve yine bu dönem ticari girişimler yapmak istiyorsanız aniden karşınıza çıkacak fırsatları değerlendirmek için güzel tarihleri olduğunu söyleyebilirim. Tüm balıklar ve yükselen balıklar 2025 yılında şansınızın bol olduğu, başarınızın değişim ve dönüşümün size iyi geldiği, yüksek olduğu bir yıl olmasını diliyorum. Hoşça kalın.